Kimse onunla yüz yüze gelmek istemez.
Siz bana ne anlatıyorsunuz Canan Hanım? Dört kişi ölmüş, dört.
Yarın güzel bir kazı yapacağız. İnşallah güzel şeyler buluruz. İkinci ekibi çağırırım.
Canan, Canan. Kendine gel. Bana bak, bana bak, bana bak. Geldiğinde çıldırmış gibiydi. Bir varlıktan bahsediyordu.
Barış ve Gül'ü de sen öldürdün. Katil! Ben öldürmedim anne. Bırak beni!
O yapmadı, bu yapmadı, o girmedi, bu çıkmadı. Kim yaptı o zaman?
Bırakın, ben deli değilim.
Savcım bu ne telaş? Ne oldu anlatır mısınız?
Canan'ın dedikleri var ya, her şey doğru olabilir.
Sercan!